Evet, selamünaleyküm. Ee, Lada vaz yirmi bir sıfır altının e, bugün aks keçesini değiştiriyoruz. Şimdi daha önce e, fren merkezini değiştirdik. Şuralarda kaçak vardı. Yağ kaçağı. Bir ara kesti. Daha sonradan tekrar kaçak olduğunu gördüm. Frenciye gittim, söktük. Fren merkezi sağlam. Şimdi e, aks keçesinde bir sıkıntı olduğunu söylediler. Şimdi aks keçesini söküyoruz. Şurada dört tane civata var. Birinci civata, ikinci civata burada. Şöyle gevşetiyoruz önce. Herhalde sıkıyoruz. Şöyle. Evet. İki tanesi sağa, iki tanesi sola doğru açılıyor. Tam tersi istikamette. Üçüncü civata, dört tane civata var. Şöyle söküyorsunuz. Yani şu işi Ümraniye Sanayi'de yaptıramadık. Yine her zamanki gibi kendimiz yapıyoruz. Ben ve yanımda Miraç Yağızhan var. Miraç Yağızhan'la beraber arabamızı fren merkezi. Evet, şimdi çıkardık malzemeyi. Malzeme şöyle bir şey. Aks keçesi dediğimiz şu. Parça şurada. Hemen şurada. Şuraya geçiyor bu. Şimdi burayı bir balata spreyle bir temizleyelim. İyice.
Yağından, kirinden, pasından akıtalım abi. Değil mi buradan kaçan?
Tabii. Şey, diferansiyelin içindeki yağ var ya.
Ha. Diferansiyeli eksiltiyor, doğru.
Diferansiyelin içinde yağ dolduruluyor abi. Oradan eksiltiyor. Oradan doldurursun.
Şuralara, şuralardan kastırıp kastırıp takmaya çalıştık. Taktık. Şu anda ee, sistem tamam. Evet, şimdi birazdan lastiği de takalım. Bu tarafı bitirdik. Of, Ali'cim eline sağlık. Maşallah maşallah. Şimdi kampananın içi yağlı. Şimdi şu yağ, yağları biraz sileceğiz, temizleyeceğiz. Kampanayı da takacağız. Bir test yapacağız bakalım. Ee, yani kampanaya vurmadan, herhangi bir şey yapmadan bir defa böyle sıktırıyoruz tekerlek cıvatalarıyla. Bu şekilde yerlerine oturtturuyoruz abi. Harika. Bunu da öğrenmiş olduk. Yani kendi arabamızın ustası olma yolunda hızla ilerliyoruz. Hazır olunca ben sana gelir çağırırım. İki gün sonra mı çağırır, üç gün sonra mı çağırır? Abi ne yaptın? Ya bu çok uğraştırdı. Belki tornaya gönderdim. Yok bunu biz sökemedik, taktık, öyle olduk, böyle olduk. İşçilik bir milyar abi. Ne güzel dünya abi. Onun için kendi arabamızın ustası kendimiz olacağız. Öğreneceğiz, yapacağız. Boza boza yapacağız. Boza boza öğreneceğiz. Doğru mu Ali? Doğru. İşlem bu şekilde abi. Bu işi yapacak olan varsa, yani nasıl yaparım diye bizim gibi düşünen olacak varsa belki bu video bir kılavuz olur. Parça parça çektik gerçi ee, ama yöntem aynı. Yapılabilir yani, siz de yapabilirsiniz.